Melis Hanım, birçok ürününüzü kullanıyorum. Spirulina muhteşem bir ürün. Hem antioksidan özelliği hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Zinde kalmanı sağlıyor. Devedikeni kapsülü muazzam. Karaciğeri temizliyor. Harika ürünleriniz demiş. Devedikeni karaciğer zehirlenmesini bile önlüyor. Karaciğer yağlanması, karaciğer zehirlenmesini. Spirulina ise enerji veriyor. 1 gram spirulina 5 kilo zepse ve meyveye bedel. Vitamin, mineral, enzim deposu, buna astronot gıdası da denir. Uzaya giden astronotlar yanlarında tencere, tava, tabak, kaşık, çatal, bıçak götürmüyor. Spirulina su, başka bir şey yok. Serap Hanım, birçok ürünü kullandım, kullanıyorum. Hepsinde çok faydasını gördüm. Şu anda Ormus GMS, kükürt, çoban çökerten, çoban çantası, ekstraktı, Ormus Gold. Ormus Gold da kullanıyormuş. Bağırsak mide problemleri vardı. Önceye göre şimdi daha rahatım. Herkese önerebilirim gönül rahatlığıyla demiş. Birçok sorunum vardı. Şimdi çok iyiyim eskisine göre. Herkese öneriyorum demiş. Teşekkürler demiş. Bilge Kolca, hayatımın vazgeçilmezi probiyotik, bağırsaklarda sağlığına kavuştu. Ormus Gold, migren, baş ağrılarım iyi geldi. Ormus Gold baş ağrısına, migrene iyi geldi diyor. Geçen biri soruyordu migrene ne iyi gelir? İşte Ormus Gold. İyi geldi. Moralime iyi geldi. Alfa lipoik asit cildimi bebek gibi yaptı diyor. Alfa lipoik asit cildini güzelleştirmiş. Ben de mi kullansam acaba? <laughs>